Herkese merhabalar arkadaşlar. Son soru cevap yaptığımızda bana bir soru sormuştunuz. Önerdiğim eğitim seti, etkinlik kutusu vesaire var mı diye. Ben de size onların listesini yapmıştım ve e, bir takipçim de Alpino Çocuk Yayınları'ndan çok çok memnun kaldığını söylemişti. Ben tabii ki anne tavsiyesi olduğu için sizlerle paylaştım ama kendim deneyimlemediğimi söylemiştim. Şimdi deneyimlememiz için setimiz geldi Alpino Çocuk'tan. Ben daha önce ilk geldiğinde baktım setin içeriğine, zaten çok çok beğendim. Şimdi sizinle birlikte tekrar teker teker size de göstermiş olayım. Açacağım. Setin içerisinde böyle dört tane oldukça kalın, farklı düşünmeyle alakalı belli bir seviyeye göre ayarlanmış de çeşitli çıkartmaların olduğu böyle spiralli, e, boyut olarak da oldukça büyük, battal boy diyebilirim yani. Ve içindeki sayfalar da oldukça kalın. dört tane etkinlik kitabı var. Bunun temeli farklı düşünmeye dayalı. Hatta şurada size göstereyim. Set sürecinde görsel algılama, işitsel algılama, değerler eğitimi, temel kavramlar ve birçok deneyip öğrenebileceği kavramlar var. Size bunların içlerini de göstereyim hatta fikir sahibi olmanız için. Birincisi bu. Şu şekilde içinde mesela hoşuma giden şeyleri ben sayayım. Set zaten e, şurada da göstereyim. Yeni okul öncesi eğitim programına uygun şekilde tasarlanmış ve çocuğunuzu alıp karşınıza oturttuğunuzda ebeveyni de yormayacak, zorlamayacak şekilde talimatlar var içinde. Mesela senin evin bu eve benziyor mu? Evde kimle yaşıyorsun? Ya da işte e, şurada mesela çocuk mutlu mu gözüküyor, nasıl gözüküyor, neden mutlu olabilir gibi e, çeşitli yönlendirmeler, farklı düşünmeye de sevk eden sorular var. Her sayfada mesela şöyle e, temaları var. Örneğin işte duygulardan bahsetmiş burada. Ya da işte kalemi düzgün tutmakta, okuldaki oyuncaklardan e, ya da aynılarını bulma, labirent gibi çeşitli yerler var. Çıkartmalı olan sayfalar da var. Arkalarında şöyle puzzle'lar var mesela. Şu şekilde kes, yapıştır gibi. Şöyle başlarında konular, kavramlar, hangi değeri katmak istiyor çocukta ve pekiştirme hikayesi var. Her birinin içeriği bu şekilde. Ben size fikir sahibi olmanız açısından yine konularından bahsedeyim. Birincisinde evim, okulum, duygularım, vücudum, sonbahar mevsimi var. Değerler olarak da sevgiden bahsetmiş.
Bu şekilde. İkincisinde de yine konsept olarak aynı çıkartmalar var içinde ve belli konular var. Ailem, sağlığım, gezegenler, kış mevsimi, çeşitli kavramlar var. İkinci sette sorumluluktan bahsetmiş ve bir pekiştirme hikayesi var içerisinde. Sağ üst köşelerde hepsinde şöyle hangi konudan bahsediyorsa onun kısaca ismi var. Orada hangi tema işleniyorsa o var. Üçüncü kitabımıza. Üçüncüsünde de şöyle konularından bahsedeyim. Haberleşme, meslekler, kullandığımız araç gereçler, ilkbahar mevsimi, dürüstlükten bahsetmiş değerler setinde ve e, köstebek köste arkadaşları diye de bir pekiştirme hikayesi var. Şöyle kaba taslak içinde göstereyim. Yani sayfalar çok büyük olduğu için çocuk her şeyi net görüp odaklandığı için gayet iyi bir set. Bu konuda benim çok hoşuma gitti. Spiralli de olması mesela hangi sayfayı işliyorsanız dikkatinin dağılmaması için direkt ona bu şekilde sunabilirsiniz. Dördüncüsünde de büyüyen minikler, trafik kuralları, taşıtlar, hayvanlar, yaz mevsimi kavramlar, da eski yeni dört beş sayısı. Bu arada ilkinde de işte bir iki üç dört diye gidiyordu. Burada da dört beşten bahsetmiş. Değerler olarak da saygıyı işlemiş burada. Yine aynı şekilde sağ üstte hangi konu işleniyorsa onlar yazıyor. Bu dört tane farklı düşünmeye ait setti. Diğer üçünü anlatayım şimdi sizlere. Bu sanat etkinlikleri kitabı da yine oldukça kalın. Sayfaları da oldukça, e, donanımlı ve e, hangi sayfada ne yapılması gerekiyorsa şu şekilde size anlatmışlar. Ve, e, verilen talimatları yaptığınız zaman nasıl bir şey ortaya çıkacaksa burada da küçük bir tema olarak işlenmiş. Bu şekilde çeşitli faaliyetler var, sanat faaliyetleri. Bu şekildeydi. Ev etkinlikleri bu gerçekten çok hoşuma gitti. Evde, e, herhangi bir farklı eğiticiye gerek duymadan çok basit talimatlarla çok güzel etkinlikler yapabilirsiniz bununla. Evde çok güzel vakit geçirilebilir. Çok eğitici şeyler var içerisinde. Bir de şöyle portföy dosyası var. Çocuğun gelişimini takip edebileceğiniz bir şey. Daha önce çok fazla eğitim seti inceledim. Hiç içinden böyle bir şey çıkmamıştı. İçinde birinci dönem, ikinci dönem diye bölümler var. Aynı etkinliği hem başında hem sonunda yaptırıyorsunuz ve gelişimi görmüş oluyorsunuz. Örneğin mesela çizgi çalışması diyor. Birinci dönem en başında nasıl yaptığını burada görüyorsunuz. Daha sonra seti bitirdiğiniz zaman da yine ikinci dönem diye bunu yeniden yapıyorsunuz. Ve yıl sonu resmi, yılbaşı resmi gibi gelişim farkını görmek için oldukça yararlı bir set.
Şu şekilde portfolyo dosyası. Anlatacaklarım bu kadar. Tek sette yedi kitap var. Dediğim gibi portfolyo gelişimini görüyorsunuz. Ev etkinliklerinden de bahsettim. Evde çok kolay yaptırabileceğiniz etkinlikler var. Sanat etkinlikleri de yine çok faydalı bir set. Artı farklı düşünmeye dair dört ayrı kitapçık var. Hatta kitapçık demeyeyim. Kocaman kitaplar var. Ee, hepsi harika duruyor. Ensar şu an iki yaşında. Şöyle normal şartlarda üç yaşına doğru, yani gelişimine göre belki iki buçuk yaşındaki sürecinde de ben bu seti başlatabilirim. O zaman zaten tekrar hatırlatırım size, tekrar konuşuruz. Ama başladığımız zaman gerçekten çok çok faydasını göreceğimiz bir set. Ayrıca Alpino çocuğun bu sadece büyüyen minikler sadece tek bir seti. Bunun gibi bir sürü setleri var, farklı farklı. Her yaş dönemi ayrı ayrı ve M E B'in desteklediği kriterlere göre, e, yapılmış setler bunlar. O yüzden oldukça faydalı. Gerek okul öncesi gerek okul sürecinde yapabileceği birçok setler var. Ben içeriğini incelediğimde oldukça faydalı buldum. Bir an önce Ensar büyüsün, birlikte yapalım diye düşünüyorum. E, sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten keyif alırsınız diye düşünüyorum.